21.68 teşekkürler. Ben kimseye bir şey yapmıyorum. Kimseye küfür de etmiyorum. Millet bana küfür ediyor, ediyor, ediyor. Benim kimseye bir şey yaptığım yok. Berko teşekkürler, hoş geldin. Mila teşekkürler. Teşekkürler minnoş kuşum. Bana burada hakaret eden herkesi avukata atıyorum bu arada. Haberiniz olsun. Tekil hepsinin ekran kaydını al. Hiçbirinize hakaret etmeyeceğim. Ben yayınıma bakmam lazım kardeşim. Ben yayınıma bakıyorum. Ne yapıyorsanız yapın. Güle güle. <clears throat> Furkan teşekkürler. Zetoş teşekkürler. Özdemir geliyor mu? Özdemir'i çağırsanız kuşum. İyiyim. Siz nasılsınız? Susuyorum zaten. Susuyorum zaten arkadaşlar. Farkındaysanız bir şey demiyorum.
Kardeşimin gerçekten karısıydı zamanında.
Enişte teşekkür ederim.
Hani yayında demiş ya, kardeşiyle gelsin şahit olsun. Ben zaten erkek kardeşimle
Ama adı üstünde geçmiş. Bak
Enişteciğim teşekkür ederim.
bacım bir şey anlatıyorum ya.
sizin Cansu'yla aranızdaki
Ben geçmişe de takılmıyorum. Beni bu hale sokmalarını da istemezdim bak bu arada. Benim gelirim yayından değil. Prim yapacak bir halim de yok.
Enişteciğim teşekkür ederim.
Evet doğru.
Yani sesim de kısıldı şu anda.
Evet doğru.
Benim gerçekten aylardır yayın açmam. Ben 1,5 milyona yeni eşya almışım, evimi dizmişim.
Sağ olun.
Sizce yayından kazanıp da mı yapabildim ben bunları?
Bacım bir şey sorabilir miyim sana Nur?
Yani yayından
İşte hediyeyi atacak zamanlama
Kızlar ben bir soru sorayım lütfen bak
Evet abla bir saniye.
yanlış.
aşkım yani bu para bana ait.
5 gün sonra atsaydın.
Bak bir şey söyleyeceğim. Cansu'mun yüzü düşük.
Canlar bu hesabı takip edin. Bu hesabı takip edin. Evet.
Ben Cansu'mla özelden konuşuyor muyum? Evet. Yayına girdim. Annesiyle yayına hoşuma gitti. Ve biz de ailecek dışarıdaydık.
Lütfen.
Oh dedim, mutlu. Ben gerçekten kızlarıyla mutlu olsun istiyorum bu arada. Allah düşmanımı düşürmesin bak. O Sinan bile o kadar küfür etti. Allah düşmanım bak. Artık benim düşmanım o.
Allah onun belasını versin.
Allah düşmanımı cezaevine düşürmesin bu arada.
Deme deme.
Bak Ezel, lütfen taraflı olma bak. Seni çok seviyorum.
Nur ablacığım bak Sinan'a yapılan haksızlık çok büyük yanlış.
Ama haksızlık yok ya.
Belki senin haberin yok bak diyorum sana.
Memoş'un Cansu'yla bir bağı yok ki.
Bak Nur ablacığım bir saniye. Bak Nur ablacığım bak ben normalde yayın açmıyordum. Sırf Sinan 4 gün Perşembeye kadar yayın açmayacaktım.
Bak Ezel.
Sırf Sinan için açtım şu yayını.
Ama çok yanlış, çok yanlış yerlerden anlıyorsunuz siz. Memoş'un Cansu'yla bir merhabası bile yok. Yok, gerçekten yok yani. Benim Cansu'mla yazışmalarımın içine benim kardeşimin adı da geçmiyor. Ve ayrıyeten Memoş daha 24 saat önce kardeşim benim adımı anmayın, Allah mutlu mu istesin demiş mi demiş. Sabahına uyanıyoruz, buzcuya layıksın. Sen hayatındaki namusunu kalkıp da geçmişiyle yargılarsan o an bir beyinde bir insana uyarı gelir. Niye kıyaslıyorsun? Niye yargılıyorsun? Geçmişini bilerekten sen bu kadın zaten sosyal medyada bilinen bir kadın. Zamanındaki Memoş'u vesaire çocuklarının babasını bilen bir insansın. Ne diye gidip gidip bunun adını öne sürüyorsun? Kız bana diyor ki Memoş, Memoş diye diye kafayı yemiş.
Ama Nur abla durup durmadan da Sinan neden Mehmet'in adını ağzına aldı?
Ya sürekli Memoş Memoş diye şey yapmış.
Almaz.
Sürekli ufacık bir şey oluyormuş, Memoş diyormuş.
Nasıl yani?
Şimdi Memoş'la inan ki merhabaları bile yok aralarında. Yok bacım, gerçekten yok yani. Nasılsın kelimesi bile geçmemiş aralarında.
Bize etti o küfürleri ben mahkemede göstereceğim ona.
Ama şöyle yaptım. Bak gerçekten ben tek başıma yaşayan bir kadınım bu arada.
O etti orospu bilmem ne diyor.
Her ne olursa olsun o hakaret
Durup durmadan ben de şunu söylüyorum. Sinan durup durmadan bir insana küfür edecek, hakaret edecek bir insan değil diyorum.
Ama ben ona küfür mü etmişim Ezel?
Onu demek istiyorum. İşte
Ama az önce ettiniz işte.
Onun adını mı geçirmişim Ezel? Şey küfür mü etmişim ailesine? Onun da bacısı var ya, benimle yaşıt bacısı var. Bacısı da benim namusumu taşıyan, o da bir kadın. Aynı namus taşıyoruz. Benim namussuzluğuma laf ediyorsa onun bacısı da öyledir. Şimdi senin bacın varken başka bir kadın adamın bacısına bu lafı dersen kendi bacını düşün ilk önce sen. Niye benim o nasıl bacısını düşünmüyor ya bu lafları diyor. Nasıl ben sosyal medyadaysam, ben Memoş'un bacısıysam onun da bir bacısı var. Sen ne diye beni karıştırıyorsun? Ben Cansu'ma demişim ki hakkımızı birbirimize helal etmiş miyiz?
Ya şu ortama bak ya. Sinan bize küfür ederken nasıl haklı çıkabiliyor ya?
Evet. Bir saniye abla.
Nasıl çıkıyor ya?
Birbirimize hakkımızı helal etmiş miyiz? Evet. Benim kardeşimle onun adı yan yana geçmiyor.
Kim ya?
Aramızda hiçbir şekilde onun ismi geçmiyor. Benim o an param vardı, hediye atmak istedim. O an vardı. Hediye
vallahi abla yanlış zamanda ben söylüyorum. Yanlış zamanda o zaman oldu.
Yanlış Ezel.
Bak
Ben Cansu'ya ilk defa hediye atmıyorum Ezel.
doğru söylüyorsun. İlk defa hediye etmiyorsun. Bak ben öncesinde bildiğim için.
Ama Sinan ilk hayatında ilk defa ya, bu yüzden belki.
Hayır, hayır, hayır. Yemin, bak gidin Cansu'ma sorun ya.
O zaman ben hani diyorum ya
Cansum yayında zaten açıklıyor kız ya. Ben ya onun adına özür dilerim diyor. Daha ne desin bu kız?
Peki Nur, bir şey sorabilir miyim? Senin bir erkek arkadaşın olsa. Erkek
Ya benim zaten erkek arkadaşım var.
var.
Şimdi bu
ama bir izin
Var var.
kesitleri ana avrat küfrederken görseler hoş mu?
bak tamam, hayır. Hayır hayır. Bak ne diyorum, bir dinle, ben beni soracağım soruyu anlamıyorsun. Erkek arkadaşının, eski kız arkadaşının kardeşi hediye alsa bir laf soksa senin zoruna gitmez mi sence?
Hoş mu bu ya? Ya atıyor.
Atar çok normalleştirdiler.
Bir şey söyleyeceğim. Bak burası sosyal medya ya. Kim kime neler atıyor?
Sinan çok namusluydu.
Hangi birini engelleyeceğiz?
Düne kadar ayaklarında mıydı Sinan?
Nur, ama bu olaya öyle bakamayız Nur.
Hangi birini engelleyebileceksin?
Bunlar bir ilişki yanındalar.
Ayrıyeten biz Cansu'yla takipleşiyoruz.
Düne kadar Arzu'yla birlikteyken biz Cansu'yla takipleşiyorduk ya.
Ya susar mısın? Bak Cansu'm beni eklemiş mi? Ben eklemiş. Ben onu eklemiş miyim? Hal hatır sorabiliyor muyum? Evet. İyi olduğunu, bir şeye ihtiyacım var mı? Özelde de destek olmak istedim. İletmiş miyim? Evet. O an annesiyle, o an
O zaman ben burada ne diyorum biliyor musun? Sizi bu duruma düşüren de Sinan'ın da huyunu bildiği halde Cansu yapmayacaktı o zaman. Kocasının huyunu biliyorsa yapmayacaktı.
bak o an hayır. Onun da kötü niyeti yok. Bak gerçekten biz aramızda konuştuk. Aramızdaki arkadaşlığın Memoş'la bağlantısı yok.
Sinan yayında bize ana avrat küfür etti.
Biz zamanında evet kavga etmiş olabiliriz.
Polise şikayet ediyor şimdi. Hapse girecek o Sinan etti.
Abla işte bak ben söylüyorum Nur ablacığım, Sinan durup durmadan kimseye küfür eden,
Ama o da benim yayınıma gelir.
Kim bu
Ama etti de
hakaret eden bir insan değil.
kabul ediyorum şikayet ediyor.
Allah bak Allah ya Allah olsa edemez ya. Böyle bir şey var mı ya? Nasıl küfür edebilir?
Abla işte durup durmadan eden bir insan değil işte.
Oğlu mu sizin?
Ama işte bu ettiyse bunun da bir bedeli vardır yani.
Niye tutuyorsun?
Ben ekran kaydı almışım. Ben korkuyorum Ezel, özür dilerim. Zamanında
Yok Sinan öyle asla bir şey özel şey Sinan asla öyle bir şey yapmaz.
sen istemiyorsun ya hani işlediği suçu söylememi. Ama ben korkuyorum Ezel, ben bir kadınım.
Yo yo abla yo yo. O bitmiş gitmiş ablacığım.
Kadın cinayetleri ortada. Korkuyorum.
Yo demedi vuracağım diye. Ben yerimdeyim siz gelin dedi.
Ben
Gerçekten bak benim namusuma bana yapacağını beni Antalya yapmış da bilmem neymiş de şuymuş da pazar eğer bak bunları ispatlamaz zaten ben hepsini ekrana aldım.
Seni sikeceğim bilmem ne.
Hepsini. Ben direkt uzaklaştırma. Gerçekten çok korkuyorum.
Bu tehdit şantajdan
Üzerime insanları salıyor vesaire vesaire. 40 bin kişinin içerisinde beni rencide etti.
Yok yok abla öyle insanlar üstüne falan salmaz. O kadınlara karşı öyle şey yapmaz.
Bak, Ezel, bana gelen mesajlar.
Hayır hayır o Mehmet'e sinirlendi.
Bak bana gelen mesajlar ortada.
Sinan sana mesaj attı mı Nur?
Lan yayın izlemedin mi?
Sinan bana mesaj atmadı. Sinan bana yayına gelip de bana istek atıp ben onu reddetmişim. Bir daha bana istek atıyor. Yayına aldım sonra ben dedim ki bak Sinan bilmediğin şeyler var. Ne dedi? Ben dedim Cansu'nun eski görümcesiyim. O da dedi ki olabilir bana ne? Böyle yaptı. Olabilir bana ne deyip benimle 5 dakika boyunca PK atıp da yayından gidiyor. E şimdi ben Cansu'ma hediye atınca mı yanlış oluyor?
Ama o zaman Cansu'yla beraber değildi. Sen de bunu anlamak istemiyorsun. Ama beraber
Benim anlamak istemediğim bir şey yok. Ben küfürü hak etmedim. Ben hediye attım
Tamam kimse hak etmedi.
Sinan neden birliktelerken atmadı?
Sen hak etmedin. Onda hemfikiriz.
Ben hediye attım diye benim namusuma laf atacak kadar erkek değil o.
Birlikteyken neden atmadın?
Tamam. Kimse küfür hak etmiyor.
İlk önce bak herkesin anası bacısı var.
Haklısın.
Bak ilk önce kapısının önünü süpürecek herkes. Bak kimse kimsenin namusunun bekçisi değil arkadaşım. Bugüne kadar da kimse kimsenin bir kadın kadına küfür edebilir. Biz zamanımızda yaptık pişmanım. Çoğu magazin sayfalarında yazıp ricada bulundum.
Bacım az önce senin ablan da bizlere küfür etti.
Bize etmedi. Sinan bize hakaret ettiği için bize alttan da küfür ettiler. Onlara etti. Size şahsen etmedi.
Tamam. Tamam.
Yok şahsen sizinle Ezel beni az çok tanıyor ya.
Biliyorum biliyorum. Ben Nur'u tanıyorum da ben Nur'u sanki hani orada bir şeyler...
Niyetimizi biliyor. Gerçekten benim sosyal medyadan gelecek bir TL'ye de ihtiyacım yok.
Bak Nur belki
İzlenmeye de ihtiyacım yok. İzlenmek istesem her gün videolar atarım. Ben kendi kabuğuma çekilmiş bir insanım. Benim gerçekten çok hoşuma gitti. Ben normalde de özelden konuşuyorum onunla. Bunu zaten belirtmişim. Benim hoşuma gitti. Annesiyle çok güzel bir şekilde yayın yapıyorlardı. Hem annesine attım hem ona attım. Abla dedim sen de gir sen de at.
Sen Sinan'a hediye attın mı Nur?
Ya
Sinan'a gül attım sadece. Küfür ediyordu. Küfür ediyordu. Alta yazdım beni sessize aldılar. Yayın alır mısın diye. Küfür ediyordu. Küfür ederken ben de beni görsünler diye gül attım. Başka hiçbir şey atmadım. Yoksa Sinan'ın yayınlarına girmiş insan değilim yani.
Canlar beni sev görev atar mısınız herkes? Herkes beni sev görev atsın. Evet.
Maviş konuş.
Ya siz bir şey söyleyeceğim. Birisinin beni haklı görüp görmemesi önemli değil. Bir kadının bak kadın kaç tane kadınız burada şu an?
1200 tane bunun 1100 tanesi kadındır.
Ha, bir kadının
Herkes beni sev geri bassın arkadaşlar. Maviş Hanım konuşun.
İyi akşamlar. Nur Hanım'a sadece bir sorum olacak ya.
her ne olursa olsun. Erkek erkek küfür etsin.
Bugüne kadar hiç böyle hani Sinan'la olduğundan beri bir hediye atılmıyordu. Bugün babasından, anasından, ebesinden hepsi bir kadına Sinan'la birlikte olduğundan beri yoktunuz.
Attım. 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 Ezel. Ezel bunları anlamıyor mu? Ben anlatamıyor muyum acaba?
Attım diyor kadın. Maviş attım diyor.
Attım diyorum.
Ama ben Cansu'nun her yayınını izleyen bir insanım.
Zaten Sinan'la birlikte Aa, ben zaten Cansu'yla Sinan beraberken biz mutluluklar dilemiş bir insanız ya.
Babana kadar bugün hediye attı ya. Babana kadar. Ama babanıza kadar hediye atıldı bugün. Sırf Sinan'la ayrıldılar diye yapılıyor bu.
Ama küfür ediyorlar.
Prim peşindesiniz şu anda.
Şimdi babam girip niye atıyor?
Cansu'ya atıyorsunuz. Cansu küfür etmiyor ki.
Cansu'ma değil ya. Sinan küfretti bir gün önce benim kardeşim var.
Tamam, biliyorum, izledim. İzledim.
Maviş, sen gerçekten magazin sayfalarının hepsini görebiliyor musun? Beni etiketliyorlar da.
Evet. Ben canlı yayınları da gayet takip ediyorum. Sinan'ın da Cansu'nun da.
Buzcu ne demek peki? Buzcu ne demek?
Mehmet demedi ki buzculara dedi. Sen neden üstüne alındın? Mehmet diye bir şey yapmış mı?
Benim kardeşim değil mi Mehmet? Diyor ki bacını da al gel nikah şahidimiz ol diyor.
Onu sonradan söylüyor tamam.
Bir şey demiyorum ben. Kardeşim ben küfür etmiyorum.
Tamam o kim de ben ona şahit olacağım?
Ben tanımıyorum o kardeşi.
Ben zaten Memoş'la Cansu'nun
Oralar tamam ama oralara
Bir dinle.
evlenirken şahidi olmuşum.
Nur sen şurayı kaç bak sen şurayı
Hoş mu bu kelime?
Çekelim çıkalım.
oralara kadar zaten siz oralara kadar gelen zaten Mehmet
Canlı yayın açalım. Kim kimden yer?
Eğer zaten hani bura gelmiş ya bak bir şey diyeceğim.
getirdi ama. Oralara kadar Mehmet getiriyor.
Teke tek. Teke tek çıkalım.
Bu ara Ezel bir şey söyleyeceğim.
Teke tek.
Biz Antalyalıyız.
Fark etmiyor. Orta bir şehir de olur.
Sinan buraya geldiği zaman Sinan'a karşı hiçbir şeyim yoktu bak. Allah mutlu mesut etsin. O zamanlar öyle söylemiştim bak.
Lan vurdurabilirdim. Vurdurabilir yapmadım.
Karabey, ben Çağla'yla görüşmüyor olabilirim ama Karabey'le bir sorunum yoktu bak.
Tamam Nur. Mehmet neden paşa koş, paşa koş, paşa koş.
Zamanında bir şeyler olduğu zaman bak.
Ama sen hep kendin konuşmak istiyorsun. Cevap vermiyorsun ki. Hep ben konuşayım istiyorsun.
Ama siz anası mısınız, babası mısınız?
Ben yayın açar istesem yayın açar da
Bu kadar dert oldu.
Ya bak seviyenize düşmek arkadakinin seviyesine düşmek istemiyorum.
konuşurum. Mevzu bu değil. Ben bilerekten Ezel'in yayına gelmek istedim. Al.
Sağ olasın.
Benim ağzım bozuk değil.
Sağ olasın.
Hani
Selamünaleyküm. Bir dinler misiniz beni ya?
Mehmet.
Kusura bakmayın.
Mehmet hoş geldin Mehmet. Geçmiş olsun bu arada.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Allah razı olsun.
Ben terledim ya.
Bak çıkmadım arkadaşlar. Ben izindeyim şu anda. Ben salı günü teslim olacağım. Ben bu kardeşte bir sorunum yok. Hala yok bir sorunum. Tamam mı? Bak sosyal medya arkadaşlar. Canlı yayın. Beni iyi takip edin. Diyorum ki benim bu kardeşte bir sorunum yok. Küfür etmem asla bu kardeşe. O bana küfür etti olsun sıkıntı yok. Ben sadece bu kardeş diyorum ki canlı yayın açalım. Teke tek karşı karşıya hangi şehirde olduğu fark etmiyor.
Var.
Bak benimle bir sorunun varsa teke tek çıkalım.
Yo yo ona gerek yok, ona gerek yok. Onu
Canlı yayın açalım. Canlı yayın orada dursun. Kim kimden yer? Onun annesi de bacısı da öyle olsun. Bak ben bunu konuşuyorum. Annesi bacısı öyle olsun. Kim kimden yerse. Oğlum rahatsız.
Yani namus düşmesin.
Ben Serbest Hoca seni beni yayına aldı dedi ki. Bak Serbest Hoca beni yayına aldı. Onlar hakkında kötü konuşayım diye. Ben kötü konuşmadım. Hiçbir şeye kendimi çekmedim. Prim peşinde olsaydım burada yayında ağlardım senin gibi. Yapmadım. Ben burada para dilenmiyorum. Allah'a şükür ben aileme bir para devrettim.
Bizim iş yerimiz var.
Sor benim ailem daha iyi biliyor.
Peki Mehmet peki kaç günden beri neden Cansu'ya göndermeler yapıyorsun?
Bizim bir akarımız var. 15 tane çalışanım var benim.
Aynen ben şu an aileme bir akar devrettim. Aileme ben şu an para akıtıyorum. Bak cezaevindeyim ha, yanlış anlamayın. Dışarıda olsam ben bunun 10 katını kazanırım.
Neden gönderme yaptın? Kaç Cansu'ya kaç gün ya Paşa, bir dakika.
Gönderme yok ya siz. Bak yanlış anlamayın. Bak ben Cansu'dan sonra 50 tane sevgilim oldu ya.
Hepsi Cansu herhalde tüm her şey Paşa herhalde tüm kesinlikle
Paşa Koş lafı Cansu'ya ait Mehmet. Paşa Koş lafı
Bir dakika benim lakabım benim lakabım ne?
sevgililerine paşa değil. Ne?
ne?
Ya Allah aşkına insanları bu kadar salak yerine
Paşa.
Ya lütfen Mehmet, lütfen yapma.
koymayın ya.
Bir dakika benim
Gerçekten aklınızla
Ya salak yerine koymayın.
TikTok adım ne?
oynayın.
Benim TikTok adım ne? Mehmet Paşanuz değil mi?
İnsanları gerçekten salak yerine koyuyorsunuz. Yapmayın.
Mehmet Paşanuz değil mi?
Mehmet, eliyle
Onu söyle bana.
Oğlu senin kızını mı
Sus.
hareket, elinle böyle
aldı Mehmet?
Sus bir dakika sus.
hareket edi.
Sana ne oldu sana ne battı ne derdi oldu buna?
Bir dakika sus. Benim adım Mehmet Paşa normalde. Benim rahmet sus bir ya.
Sinan senin oğlun mu?
Benim lakabım Mehmet Paşa normalde. Paşa benim rahmetli olduğumuş. Rahmetli olan bir arkadaşımın adı.
Peki yıldız ne anlama geliyor?
Cansu biliyor.
Kafandaki